<laughs> Evet arkadaşlar, bugün sizlerle bir
Evet arkadaşlar, bir oyun videosundan gizli merhaba. Bugün yazıklar olası bir şekilde Red Ball oynayacağız.
yanlış Slither. <laughs>
Ana!
Sen niye geldin ya?
Beni kandırdı. Oğlum ne yapayım?
Sen niye geldin ki?
Geldim.
Sen
Evde bunalıyorum. Bize telefondan konuşuyoruz. Arkadaşlar bu arada üç saattir konuşuyoruz deli gibi.
Ha. Ha tamam tamam. Tamam hadi konuş, tamam tamam.
Ha, şimdi siz bu çocuğun videolarını izlerken sıkılmıyorsanız ha burada kanalıma abone olun, adı Toprak P V söyleyeyim.
Tamam hadi konuş, tamam. Tamam. Tamam tamam tamam.
Ve bu arada bu çocuğun videolarını izlerken eğleniyor musunuz? Daha çok eğleneceksiniz. Şimdi size başımdan geçen gerçek bir hikayeyi anlatayım.
Evet.
Şimdi bizim Mehmet vardı. Hani ha o Mehmet o, o. Sen bilirsin Burak. Hani bizim Acıpayamlı köy Mehmet.
Ha. Evet.
Benim hemşerim. Öğretmen de yüzde yetmiş hemşerisi. Oy oy. Ben öğretmen yüzde doksan sekiz nokta altı hemşerisi. Neyse sonra bizim Ayıp Acıpayamlı köy Mehmet geldi.
Oyundan çıktı. Neyse. Evet. Tamam.
Bu bizim Acıpayamlı köy Mehmet. Uzaktan eğitimdeyken öğretmenler dedi ki çocuklar okullar ne zaman açılırsa Allah ne zaman nasip ederse tabii de işte o zaman biz, biz ne yapacağız?
Tuzaktan eğitim.
Hayır ya. Biz eğitime başlayacağız dedi.
E.
Okulların dedi açıldığında dedi biz dedi parti yapacağız dedi. Hoppa dedi gang gang gang. Neyse nerede kalmıştı? Öğretmen dedi ki biz dedi okullar dedi açıldığında dedi hoppa dedi Gangnam Style yapacağız dedi.
Hopta gam da ga. <laughs> Söyleyemedim. Hopta gam gastay.
Gangnam Style. İ, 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 i. İşte böyle.
<laughs>
Dedi ki öğretmen çocuklar hoppa Gangnam Style yapacağız.
Kanka style. <laughs>
Gangnam Style.
Tamam tamam.
Gangnam yani Gangnam Style. Ama neyse ne. İşte Gangnam
Gaga. Gam gam.
Dedim. Bizim bu okulun hoparlörcüleri dedi. Hoparlörcüler dedi. Dedi. Ne demişti? Ne demişti bu?
Kanki bir şey diyeyim mi?
Lütfen deme ama diyebilirsin.
Atom bombasını kim patlatmış söyleyeyim mi?
Kim?
At. Atlar. Çünkü at on bombası.
Ay ne kadar Acı Payamlı Kör Mehmet mi? Atom bombası mı yorumlara yazın. Ben Acı Payamlı Kör Mehmet'in hikayesini hatırlamıyorum. Hatırladığımda anlatacağım. Şimdi bir de bizim Burak'ın hemşerisi vardı.
<laughs> Neyse biz oyuna devam edelim.
Bir de bizim Burak'ın hemşerisi vardı. Ankaralı yakışıklı Burak diye. Burak sen nerelisin çocuğum?
İstanbul.
He, o Burak Ankaralı değildi işte, İstanbul'du. İstanbullu yakışıklı Burak diye bir çocuk var.
Kim o? Ben mi?
Dur lan bir dinle. Allah'ım yarabbim ya yarabbim Allah'ım yarabbim Allah'ım.
Lan deme.
<gasps> Neyse arkadaşlar devam ediyoruz.
İstediğin gibi konuşabilirsin. Rahatsın.
Yoksa video çekmiyor musun?
Çekiyorum bir.
Neyse arkadaşlar.
Erkek dişi. Sardım bunu.
Neyse ben size bir şiveyle anlatıvereceğim galiba. Neyse arkadaşlar ben size bir şiveyle anlatıvereceğim. Siz dinleyebileceksiniz beni. Şimdi bizim Acıpayamlı bir kör hafız vardı. Bizim bir arkadaş vardı arkadaş. Hatırlar mısın Burak sen? İstanbullu yakışıklı Burak.
Evet.
Gidiverdi o hafıza. Dedi hafız amca şöyle. Dedi hafız kayınço böyle. Sonra gitti de ne oldu biliyor musun be ya?
Evet.
O gidiverdi gitti. Ben şifreleri karıştırıyorum da şiveler çok karışıyor lan bende. Yani neyse o gidiverince be ya. Şimdi gidi gari sonra şivelerde karışıklık olduğunu anlayıverince be ne oluverdi be? Ne oluverdi gari?
Evet.
Sonra Burak Burak bu videoyu kapa ya.
Yani.
Baştan video çekecek. Bu video hiç güzel olmadı.
Yok. Kapatmıyorum ama ölüyorum. Neyse.
Ya abi bu video hiç güzel olmadı ya.
Yok yok oldu oldu. Biz çekeceğiz bunu.
Suda pişmiş bal kabağı mı bu video mu deseler suda pişmiş bal kabağı derim ya.
<laughs> Git istersen sen bir bal kabağı al, onu suda pişir sonra ye.
Bu video bu video doksan sekizden fazla izlenmeyecek bak. Bu video bence doksan sekiz değil de bu video yüz görüntülemeyi geçmez abi ya.
Arkadaşlar uyuzuna yüz görüntülemeye geçirin. Hadi. <laughs>
Ya benim kanalıma abone olun, Toprak T V lütfen. Olacağım mı? Neyse devam.
Evet anlat.
Sen de oğlum.
Ha. Şu anda şu adamı öldürdüm.
Ya Burak.
Yakaladım, yaptım. Mangala koydum adamı.
Ya Burak bu bayat esprilerle benimle bayat anlatışlarımla videoyu kimse izlemez.
Kanka bu videoyu birinin izlemesini istiyorsan bekle. Şimdi ben bir erik dalı açayım ve şov başlasın.
Herkes izler. <laughs> Uyusun hadi hadi.
Hani
Herkes izleyecek.
yaz ki erik dalı bak. Bak videonun adına yaz ki erik dalı.
Kesinlikle.
Burak videonun adına yaz ki erik dallı Red Ball dört. Hadi bakayım.
Red Bull dört oynamıyorum ki. <laughs>
Ha, erik dallı hangi oyunu oynuyorsan ondan yaz işte.
Slither.
Bu Lipton reklamı çıktı ya. Allah.
Aa. <laughs> Toprak. <laughs>
Ses sistemini telefona yakınlaştır. Şov başlasın.
Toprak bilerek açtı ha.
Şov başlasın.
Beş dakika. Beş dakika.
Şu, şu salonun şu duvarı çok kirli Metin. Buralarda bir şey yok da şu.
Duyulmuyor çok.
Hemen şu alt. Üstteki.
Size sesi sonuna kadar açın ya arkadaşlar.
<laughs> Tutmaya çalışıyorum <laughs> kendimi ama yok. Toprak ya. Bayağı uzadık, on bin olduk. Güzel. Elim ayağım titriyor ya. O kadar çok oldu ki. Erik.
Oy ne sardım adam be. Ben gaza mı geldim yoksa yanlış mı anladım?
Bu kadardı kanka.
Video uzun oldu. Ama iki kez girdik sadece. Yani ben bayağı uzunum şu anda. Şunların hepsini saracaktım, sarmadım bak. <laughs> Kim söylüyor oğlum onu? Arkadaşlar birazdan birazdan onuncu olabiliriz. Çok yakın. Vallahi video güzel gidiyor şu an. Kim söylüyor Allah'ını seviyorsan Yiğit. Ay Yiğit diyorum.
Evet, daşlar arka.
Aa onuncuyuz arkadaşlar. Ee, sağ üstte bakıp e, görebilirsiniz. onuncu Burak.
Bir de benimki de Toprak P V, Toprak P V.
Evet, Toprak'ın da kanalına abone olabilirsiniz. Toprak P V yani Pixel World. P Pixel'in başı, World'de
Toprak Pico.
<laughs> Ya o kırmızı yere gitmemek gerekiyor herhalde ya. Gidince ölüyorlar baksana. Adamlar Yahudi doluyor.
Aynen, orası dünya, orası il sınırı çünkü.
Ana hayır.
İstanbul il sınırı.
Neyse arkadaşlar, burada videonun sonuna gelelim. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.